Uzun zamandır fotoğraf ve video ekipmanlarını inceleyen biri olarak en çok incelediğim şeylerden biri ışıklar. Bu ışıkların bu evrimsel <laughs> sürecinde bir tanığı olmuş oldum. Tabii ki çok eski ışıklara yetişemedik ama yaklaşık yedi sekiz yıldır bu işleri yaptığım için koca koca ışıklardan bu minik ışıklara geçişi direkt bu gözler <laughs> görmüş oldu. Bu inceleyeceğimiz arkadaş da Zhiyun'un Molus serisinden G iki yüz. Bu arkadaş evet chip on board teknoloji ve iki yüz wattlık bir ışık ama böyle koca koca bir ışık değil, çok ilginç bir ışık. Minnacık. Hem tabii ünitesi ayrı, kendisi ayrı, içlerinde fanlar var vesaire ama maksimum modda da üç yüz yirmi watt gibi dehşet bir güç veriyor. Bu videomuzda Zhiyun Molus G iki yüz inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, bu arkadaşla ilgili bir sorunuz olursa video izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Zhiyun Molus G iki yüz, Zhiyun'un şimdiye kadar piyasaya çıkardığı en güçlü ışık olarak tanımlanıyor. Altında X yüz ve G altmış modelleri var. Satış paketi tek bir seçenek olarak mevcut. Paketi açtığınızda güzeller güzeli bir taşıma çantası sizi karşılıyor. Çantanın dışı kumaş yapıda, kendisi ise sert yapısıyla korumalı. Üstte tutma kulbu, yanda ise etiket bölümü yer alıyor. Çantayı açtığınızda üst kısımdaki fileli alanda kullanım kılavuzu ve garanti belgesi var. Alt kısımda ışık ve diğer aksesuarlar mevcut. Hemen aksesuarlarla başlayalım. G iki yüz harici bir güç ve kontrol birimine sahip olduğu için ekstra bir adaptör yok. Pakette bu birime güç verebilmek adına bir de güç kablosu çıkıyor. Bunun dışında Bowens mount'a sahip kocaman bir reflektör var. Son olarak alt kısmına monte edilmiş olarak ışık bağlantı bölümü ve ışığın kendisi pakette yer alanlar. Işık ayağı bağlantısı zarif tasarlanmış. yüz seksen derece yatabiliyor ve üzerinde bir de şemsiye yuvası mevcut. Işık L E D'i koruma amaçlı bir kapakla geliyor. Bunu çıkardığınızda chip on board teknolojisine sahip ışığı görebiliyorsunuz. iki yüz wattlık hatta maksimumda üç yüz yirmi wattlık bir ışığa göre son derece küçük. Ölçüleri yaklaşık olarak yüz yirmi yedi altmış yedi iki yüz yirmi beş milimetre şeklinde ve her şey dahil ağırlığı iki nokta iki kilo. beş yönde hava kanalları var. Zhiyun bunu DynaVort Cooling System olarak adlandırıyor. Bu sistem sayesinde arkadan aldığı soğuk havayı dört yönden sıcak hava olarak dışarı atabiliyor. Fanı kapatamıyorsunuz veya istediğinizde açamıyorsunuz. Tamamen otomatik olarak çalışıyor ve oldukça sessiz bir fan. Altta ise güç girişi var. Yanlış takma ihtimaliniz pek yok çünkü bir kanal üzerine oturuyor. Ama yine de güç kablosunu takarken biraz dikkatli davranıp zorlamamakta fayda var. Teknik özelliklerle devam edelim. G iki yüz iki yüz watt gücünde chip on board bir ışık ancak maksimum modda üç yüz yirmi watt gücüne çıkabiliyor. C R I değeri doksan beş, T L C I değeri doksan yedi, T M otuz R F değeri doksan dört, T M otuz R G değeri ise yüz bir, S S I değeri belirtilmemiş. iki bin yedi yüz ile altı bin beş yüz Kelvin arası ayarlanabiliyor. bir metreden altı bin beş yüz Kelvin'de aksesuarsız dört bin dokuz yüz doksan lüks, reflektörle ise altmış bir bin beş yüz lüks parlaklığa sahip. Kontrol ünitesiyle devam edelim. Ön kısımda ve yanlarda hava kanallarını görebiliyoruz. Üst kısımda açma kapama sürgüsü ve hemen yanında da bir mikrofon var. Mikrofonun ne işe yaradığını az sonra göstereceğim.
Altta ise güç girişi yer alıyor. Üst kısımda ekran ve iki tane kontrol tuşu var. Kontrol ünitesi yerlerde sürünmesin diye de üst kısmına sağlam bir plastik aparat eklenmiş. Bu sayede üniteyi bir ışık kaynağına rahatlıkla asabiliyorsunuz. Hepsi bu kadar. Son derece sade ve basit bir tasarıma sahip olduğunu da söyleyebilirim. Cihazı açtığınızda ekranda üstte Kelvin seviyesini, altta ise ışık şiddetini görebilirsiniz. Soldaki çarkı çevirerek ışık şiddetini sıfırdan yüze ayarlayabilir. Sağdaki çarkı çevirerek Kelvin'i iki bin yedi yüzden altı bin beş yüze kadar ayarlayabilirsiniz. Ayrıca sağdaki çarkın ortasına basarak iki bin yedi yüz, üç bin iki yüz, dört bin üç yüz, beş bin beş yüz ve altı bin beş yüz Kelvin arasında hızlı geçiş yapabilirsiniz. Soldaki çarkın ortasına basarak ışık şiddetini sıfır, yirmi, kırk, altmış ve yüz şeklinde hızlı geçişler yaparak kullanabilirsiniz. Sağdaki tuşun ortasına basarak müzik moduna geçiş yapmış oluyoruz. Hani kontrol ünitesinde bir mikrofon var demiştim ya, işte o mikrofon şimdi işimize yarayacak. Müziğin baslarına ve tizlerine uygun olacak şekilde ışık otomatik olarak açılacak ve kapanacak. Özellikle kliplerde veya sahnelerde işe yarar bir özellik. İki tuşun ortasına basılı tuttuğunuzda ise maksimum modu devreye giriyor. Bu modu biraz daha anlatayım. Normalde ışık iki yüz watt ama maksimum modunu alınca üç yüz yirmi watt olarak çalışıyor. Bunu sadece dört bin üç yüz Kelvin'de verebiliyor. Elbette uzun süreli çalışmalar için değil bu mod, çünkü yarattığı ısı zamanla ışığa zarar verebiliyor. Bu nedenle daha kısa kullanımlar için ideal. Maksimum modunda dört bin üç yüz Kelvin için konuşacak olursak, üzerinde herhangi bir aksesuar yokken yüzde yüzde ışık şiddeti dokuz bin altmış lüks oluyor. Maksimum modda ise on üç bin sekiz yüze kadar çıkıyor. Üzerine reflektör takılı ve yüzde yüzdeyken ışık şiddeti elli sekiz bin yüz lüks, maksimum modunda ise seksen beş bin sekiz yüze çıkıyor. Birilerini kör etmek için ideal. Sağ tuşa üç kere basarak versiyon ve I D bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. Soldaki tuşa üç kere basarak Bluetooth bağlantısı için Bluetooth'u resetleyebiliyorsunuz. Son bir özellik ise normal ve live modu. Eğer sürekli açma kapama ile uğraşmak istemiyorsanız sürekli açıkta bırakıp sadece fişten çekip takmanız yeterli. Açma kapama tuşu açıkta durduğu sürece bu şekilde, yani live modunda çalışmaya devam edecektir. Gelelim ışık testlerine. Işık şekillendiricilerle birkaç test yapalım. Kamera ayarları bir bölü elli, f iki sekiz ve I S O üç yüz yirmi şeklinde. Bu testte ışığı sol üst kısma konumlandıracağım. Işığın yüzüme olan mesafesi bir buçuk metre. Ayrıca ışık şiddetini ve takılan aksesuarı da sol altta takip edebilirsiniz. Kamera ise tam karşımda konumlu. İlk önce üzerine herhangi bir aksesuar yokken test edelim. bir buçuk metre mesafede bu kamera ayarları ile ışık şiddeti yüzde onda olmasına rağmen iyi bir ışık elde edebiliyorum. Ama tabii ışık şekillendirici takılı olmadığı için ışık çok sert ve yüzümdeki parlamalara neden oluyor.
Yüzdeki gölgeler ve duvara düşen gölgeler de oldukça sert. Eğer amaç sert bir ışık elde etmekse ideal. Ama yumuşak geçişler için çok uygun değil. Reflektörle devam edelim. Reflektörün temel amacı dağılan ışığı daha odaklı bir şekilde göndermek olduğundan yüzde bir ışık şiddetinde bu görüntüyü rahatlıkla elde edebiliyorum. Artık daha az bir alan aydınlatıldığı için çevrede gölgeli alanların oluştuğunu da görmek mümkün. Ancak yine ışığın önünde yumuşatıcı bir etki olmadığından gölgeler son derece sert. Işığı yumuşatmak için doksan santimlik Zhiyun Parabolic Softbox taktım. Softbox ile aramdaki mesafe bir metre ama kaynak ile yüzüm arasındaki mesafe yaklaşık bir buçuk metre. Üzerinde grid yokken yüzde yirmi ışık şiddetiyle ortamı oldukça iyi aydınlatıyor. Yüzümdeki gölgelerin geçişleri son derece yumuşak. Duvardaki gölgenin hatları da artık neredeyse hiç görünmüyor. Bir de üzerine grid takalım ve ışık şiddetini yüzde otuz olarak ayarlayalım. Bu benim en sevdiğim kullanım şekli. Ortamı çok fazla aydınlatmadan daha çok konuya odaklanan ve son derece yumuşak gölge geçişleri elde edebileceğiniz bir kullanım şekli bu. seksen beş santim lantern softbox deneyelim. Hem ortamı hem de objeyi iyi bir şekilde aydınlatmak istiyorsanız o zaman tercihiniz lantern'den yana olmalı. Gölgelerdeki geçişler son derece yumuşak ve ortamda oldukça aydınlık. Bir de oda aydınlatma testi yapalım. Önce odadaki avizeden çıkan ışıkla bir test yapalım. Sol altta bu sefer hangi kamera değerinde pozometre sıfırı gösteriyor bunu görebilirsiniz. Işığı avizeyle aynı yere ve aynı açıyla konumlandırdım ve aynı kamera ayarlarını kullanarak pozometreyi sıfıra getirdiğimde ışık şiddetinin yüzde on olduğunu gördüm. Gayet iyi. Dedim bir de bu ayarlarla maksimum alayım. Amanın cennetten bir köşe gibi oldu. Aşırı parlak şu anda. Daha düşük bir I S O'ya getirdiğimde ise ışık şiddeti yüzde yetmiş beş seksen civarındayken pozometreyi sıfırlayabildim. Odayı da oldukça iyi aydınlattı. Bir de bu ayarlarla maksimum alalım. Pozometre birden fırladığı için değiştirebileceğim tek şey şu an diyafram olduğundan onu da üç buçuğa aldım. Gelelim telefon uygulamasına. Uygulamamızın adı Z Y Vega. Ücretsiz olarak marketlerden indirebilirsiniz. Şimdi sağ alttaki artıya basın ve açılan pencereden bir renk seçin ve isim yazarak sekansı oluşturun. Bu sekansa girin ve sağ üstteki artıya basın. Eğer ışıktaki Bluetooth başka bir telefona bağlıysa önce ışıktaki Bluetooth'u resetleyin. G iki yüzün listelendiğini gördüğünüzde bunu işaretleyin ve Add'e basın. Kısa bir süre bekledikten sonra eşleşme yapılmış olacaktır. üç noktaya basarak isim değiştirebilir, güncelleme yapabilir ve ışığı silebilirsiniz. Hatta hemen bakalım bir güncelleme var mıymış ki varmış. Işık ekranında tik işaretini görene kadar aman diyeyim ışığa da uygulamaya dokunmayın. Zaten bittiğinde tiki göreceksiniz. Eğer birden fazla ışık bağlı ve hangisinin hangisi olduğunu görmek isterseniz yandaki ışık simgesine basmanız yeterli. Böylece ışık yanıp sönerek hangisi olduğunu size gösterecek. Sağ taraftaki Max'e basarak hızlıca ışığı üç yüz yirmi watt'a çıkarabilirsiniz. Sağ üst kısımda petler bölüm var. Buraya tüm ışıklarınızı ekleyerek farklı stillerde kullanım sağlayabilmek mümkün. Işığa dokunduğunuzda ayarlar kısmı açılacaktır. Sağ üstten ışığı açıp kapatmak mümkün. Açma kapamanın yanında ise ışık rengini görebilirsiniz.
Alt kısımda Kelvin ve parlaklık ayarını sürgüyü sağa sola hareket ettirerek veya artı eksi simgelerine dokunarak ayarlayabilirsiniz. Bununla beraber alt kısımda hazır şablonlar şeklinde Kelvin ayarlarını görmek ve seçmek mümkün. Alttaki simgelerde jel bölümüne bastığınızda C T O ve C T B olarak jelleri ayarlayabiliyorsunuz. C C T Pair'e bastığınızda telefonunuzun kamerası açılıyor ve çevredeki herhangi bir yüzeye gelip Kelvin'i seçebiliyorsunuz. Eğer yaptığınız farklı ayarlar var ve bunları kaydetmek isterseniz sağ üst kısımdaki preset'i kullanabilirsiniz. Tabi buradan ayarlarınızı da çekebilirsiniz. Ana sayfaya geldiğinizde buradan tek bir cihaz veya grup olarak seçim yapmak mümkün olacaktır. Kontrol merkezi bölümünde ise bağlı olan ışıkların hepsini aynı anda kontrol edebilir veya teker teker ayarlarını değiştirebilirsiniz. Son olarak birden fazla ışık bağlayarak Coloring kısmında belirleyeceğiniz başlangıç ve bitiş kelvinlerinde bir hareket yaratabilirsiniz. Zhiyun Molus G iki yüz, iki yüz watt bir ışık olmasına rağmen oldukça küçük ve ince bir ışık. Özellikle portre çekimlerinde, röportajlarda, boydan çekim yapmak istediğiniz durumlarda veya küçük ve orta boyutlu alanlar aydınlatılmasında çok iyi sonuçlar veriyor. Hoşuma gitmeyen iki kısım oldu. Birincisi, keşke ışığın üzerinde bir tutma kol gibi bir şey yapsalardı. Çünkü ışığın açısını ayarlamak istediğinizde ışığı böyle zor tutuyorum, acaba elim yanacak mı yanmayacak mı diye tırsıyorum açıkçası. Yanmadı ama yine de bir böyle insan tırsmıyor değil. İkincisi, Bowens Mount kısmı aşırı sıkı yaptıkları için büyük softbox'lara bu ışığı takmak istediğinizde ışığı yerinden çıkarıp böyle bastırarak biraz zor bir şekilde yerine oturtmanız gerekiyor. Bu nedenle ışık şekillendiriciler de biraz zorlanabiliyor. Ama bunlar basit şeyler. Asıl işi olan aydınlatma kısmını ise mükemmel bir şekilde yapıyor. Zhiyun Gimbal'da olduğu kadar ışıkta da oldukça başarılı. Bu arada ürünün fiyat bilgisine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Zhiyun Molus G iki yüzü inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.